Emlak Analiz programıyla karşınızdayız. Emlak Analiz programının gündemi giderek yoğunlaşıyor. Önümüzdeki aylardan itibaren çok sayıda uluslararası nitelikte zirve ve fuar var. Başta Cannes fuarı olmak üzere pek çok fuara tanıklık edeceğiz. Dolayısıyla bu fuarlar öncesinde sektörün nabzını tutmaya çalışacağız. Bugün yine her zaman olduğu gibi program partnerimiz, sunucu partnerimiz Dalfin Finansal ve Kurumsal Çözümler Yönetici Ortağı Bahadır Dalkılıç'la birlikte soruları soracağız.
Merhaba.
Kime soracağız? İnder Yönetim Kurulu üyesi Aşçıoğlu Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Aşçıoğlu'na. Hoş geldiniz Yaşar Bey.
Hoş gördük.
Şimdi öncelikle bir iki bin on beş değerlendirmesi alalım. Çünkü yılı henüz e, kapattık. Acaba nasıl geçti? Bir de bu yıla nasıl bakıyorsunuz? Sizin e, gözlüğünüzden baktığımızda nasıl bir tablo var?
Şimdi iki bin on beş yılı maalesef seçimler yılıydı. Hep seçimlerle geçti, hep beklentilerle geçti. Peşinden işte birkaç olaylar oldu. E, terör olayları oldu. E, söylemler, siyasi söylemler hiç e, karşılıklı olarak e, biraz örtüşmedi.
Örtüşmedi.
E, çekişmeler içerisinde geçen bir yıl oldu ve en sonda buna da tuz biber olarak, kapanış olarak da uçak krizi geldi.
Rusya krizi eklendi tabii.
E, dolayısıyla iki bin on beş arzu edilen gibi geçti asla diyemeyiz. Ama iki bin on altı beklentilerimiz o ki iki bin on altıda çok seyri çok yüksek olmayacak.
Peki.
Ancak ben ve arkadaşlarım iki bin on yedinin beklenilenin çok üzerinde olacağını düşünüyoruz. Sektör olarak iki bin on yedi gerçekten ivme kazandıran, oldukça ivme kazanan, e, her yerde inşaatların yapıldığı, dış yatırımcının da Türkiye'de, dış alımcının da Türkiye'de ciddi şekilde cirit attığını hep birlikte göreceğiz.
Peki yani iki bin on yedide ne olmasını bekliyorsunuz? Örneğin Rusya ile krizin belli ölçüde hafifleyeceğini, İran pazarının işte daha önümüzde açılabileceğini düşünerek, Suriye'de barışın geleceğini düşünerek galiba bu, bu tür parametrelerden hareket ediyorsunuz.
Sadece o doğru, bunlar doğru ama bunlara ek olarak da ekonomik pa-, e, paritelere baktığınız zaman, parametrelere baktığınız zaman bunu görebiliyorsunuz. iki bin on altının aynen öyle, aynen.
Yani dünya ekonomisinin de yükseleceğini görüyoruz. Evet.
Evet.
Kesinlikle öyle düşünüyorum.
Peki. Bahadır Bey, var mı sorunuz?
Evet, e, şimdi iki bin on altıyı neden pas geçtiniz <laughs> aslında onu biraz daha odaklanmak istiyoruz. Yani sizin için iki bin on altı kayıp bir yıl mı?
Vallahi ya ekonomi verilerine bakıyorsunuz, konuşulanlara bakıyorsunuz, dinliyorsunuz, ediyorsunuz. Bir, iki, e, bu uçak krizi, Suriye, Irak, e, petrol fiyatları bravo, Uzak Doğu'daki, Orta Doğu'daki söylemler, e, dünya kızışıyor.
Petrol fiyatları.
Evet.
Gerçekten kızışıyor. Ama bunun çok uzun sürebilmesinin de mümkün olmadığını biliyoruz. Çünkü çok uzun sürmesi demek savaş demektir. Dolayısıyla bu savaşta olmaması adına ya savaş olur ya da bu iş biter. Öyle veya böyle biter. Ben biteceğine inananlardanım. Bittiği zaman da sıkışmış olan, bugüne kadar sıkışmış olan piyasalar birdenbire patlamaya girer diye düşünüyorum. Benim değerlendirmem bu noktada.
Çok doğru, ben de katılıyorum. Yani iki bin on altıyı kayıp bir yıl gibi geçirebiliriz. Çünkü yani bu statükonun yeniden eski haline gelmesi için en az en az bir, bir yıla ihtiyaç var. iki bin on yedi o bakımdan daha parlak bir yıl olabilir. Peki biraz kentsel dönüşüm konuşalım. Şimdi kentsel dönüşümde geride bıraktığımız dört yıl içinde büyük bir ivme vardı. Çok hızlı gitti. İlk iki yılı özellikle. Sonradan böyle bir yavaşlama ortaya çıktı. Bu yavaşlamanın hem iç hem dış sebepleri var. Yani içeride iştah azalması söz konusu oldu. Dışarıdan da gelen paranın miktarı, fonların miktarı giderek azaldı. İşte Suudi Arabistan ekonomisi şu anda bütçeyi denkleştirmekle uğraşıyor. İşte ürünlere zam yapıyor. Kuveyt'te benzeri bir durum var. Bahreyn'de benzeri bir durum var. Acaba kentsel dönüşüme bu yıl mesela hız kazandırabilir miyiz? Hani dışarıdan gelecek olan portföylerin ve müşterilerin daha azaldığını düşünerek acaba içeriye ağırlık verme imkanı olabilir mi?
Şimdi şöyle, kentsel dönüşüm aslına bakarsanız hiç olmadı dersek abartmış oluruz ama biraz abartmış oluruz.
Doğru olmaz. Evet.
Ben kentsel dönüşümün Türkiye'de gerçek anlamda, gerçek manasına göre geliştiğine ve yapıldığına inanmıyorum. Ha bunun adına eğer diyorsanız ki yapısal dönüşüm oldu, evet, yapısal dönüşüm oldu.
Ama kentsel dönüşüm olamadı.
Kentsel dönüşüm adı altında yapılan bana bir yer söyleyin. Söylersiniz, tek yer söyleyebilirsiniz. İstanbul için konuşursak Fikirtepe.
O kadar. Evet.
Başka var mı?
Yok.
Yok.
Gerçekten yok.
Şimdi dolayısıyla siz eğer gerçek anlamda bu ülkeyi, bu şehri İstanbul'u, çünkü senin vizyon başkentin İstanbul. Marka şehrin İstanbul.
Dolayısıyla Türkiye ne yapar? İstanbul'a İstanbul'a göre hareket eder. Siz yapılarınızın kalitesini, yapılış şeklini, duruşunu, e, her şeyini, şehirciliğini, planını eğer düzgün yaparsanız, kentsel dönüşümünü düzgün yaparsanız diğer şehirler de sizin peşinizden gelir. İstanbul'un böyle bir özelliği var. Peki yapılan ne var? Tabii ki sıfır demiyorum. Bakın üstadım, bu ülkeyi yönetmek risk almayı gerektirir. Yani hiçbir şey yapmadan bu ülkede bir şey yapamazsınız. Bu ülkeyi yönetirken yönetenler, bunlar kimlerdir?
Evet.
Belediye başkanlarıdır, bürokratlardır, bakanlardır veya daha üstleri başbakan vesaire. Sizler bu ülkeyi bu dönem yoksa kayıp bir dönem olarak geçecek. Artık dünya yarış içerisine girmiş, dünya gelecek yüzyılda yeni liderini arayacaksa, bu yeni liderlerden birisi de Türkiye olacağı varsayımı var ise, siz bu ülkeyi yönetirken gerçek büyük riskler almak suretiyle yönetmeniz gerekmektedir.
Evet.
Nasıl olacak bu? Çok iş yapacaksınız. Çok iş yaparken de hata, risk alacaksınız ve hatalar yapacaksınız.
Risk alacaksın.
Belki hata yaptığınız zaman belki başınız ağrıyabilir, dişiniz ağrıyabilir, belki hapse bile girebilirsiniz. Ama diyeceksiniz ki biz bu ülkenin bekası için, bu ülkenin menfaati ve bu insanların daha refaha kavuşması için ileriki dünyada, ileriki yüzyılda biz kendimizi feda edeceğiz düşüncesiyle hareket etmek suretiyle bu anlamda, bu minvalde, bu şekilde çalışacaksınız. yirmi dört saat haftanın yedi günü. Dolayısıyla siz, pardon, siz bana kentsel dönüşüm var, çok iyi kentsel dönüşümler yapıyor diyorsanız, birisi der ise ben hayır diyorum, yapılmıyor.
Yok, bu masada yok. Evet, bu masada diyen yok. Evet,
Ya
Hayır, yapılmıyor.
ben o net söylüyorum.
Yaşar Bey şey, şeyi söylemeye çalışıyor. Ya, yanlışsam düzeltin. Bir makro plan olmalı öncelikle. Bir İstanbul en azından için bir makro plan olmalı. Ve bu makro plan neticesinde bir kentsel dönüşüm faaliyeti uygulanmalı. Yani bölgesel kentsel dönüşüm bile Fikirtepe bir örnek diyoruz ama aslında iyi bir örnek de değil aslında. Oradaki yapılaşmada bildiğimiz Dikey konutlar yapıldı. Yani İstanbul'un tabiatına, formuna, o tarihsel formuna uygun olacak bir şekilde bir makro plan olması gerekiyor ki o makro plan neticesinde sizin risk alanı dediğinizde orada belki birilerin e, menfaatlerine dokunabilir ama e, rantsal kaygılar açısından söylüyorum.
Aynen.
Belki biraz daha yatay olur ama e, sonuçta güzel bir İstanbul ortaya çıkar mı demek istiyorsunuz?
Kesinlikle böyle bakın. Oradaki e, müteşebbis arkadaşlarımız çok eziyet çektiler. Gerçekten çok eziyet çektiler. Başlarına gelmedik şey kalmadı. Bakın Amerika'da bir sent veren mükellef kutsaldır.
Evet.
Bizde maalesef hala inşaat firmaları Türk filmlerindeki Laz müteahhitler olarak görünüyor. Bizler öyle görünüyoruz. Bu da bizim gerçekten zorumuza gidiyor.
Aslında bu bahise girelim. Şimdi yani madem açtınız, ben de yani öteden beri üzerinde durduğum ve yani hakikaten bu sektöre bir regülasyon gelmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Yani bu sektörde herhangi bir ehliyetiniz olmanız gerekmiyor. Herhangi bir yeterliliğinizin olması gerekmiyor. Sadece paranız varsa giriyorsunuz, yapıyorsunuz ve satıyorsunuz. Bu olmamalı diye düşünüyorum. Bunu nasıl acaba düzene koyacağız? Yani herkesin inşaat sektöründe olmadığı bir inşaat sektörünü nasıl acaba inşa edeceğiz?
Üstadım bakın, saçınızı teslim ettiniz. Bunu her zaman her yerde söylüyorum. İyi bir örnek olduğu için. Saçınızı teslim ettiğiniz kuaförden bröve arıyorsunuz.
Evet.
Brövesi yoksa dükkan açamıyor ve siz o dükkana gidip saçınızı kestiremiyorsunuz. Ancak canınızı, çocuklarınızın canını, ailenizin canını, çalışma arkadaşlarınızın canını, hatta geleceğinizi teslim ettiğiniz bir meslekte bröve aramıyorsunuz. Şimdi bakıyorsunuz, vatandaş bunu fark edemiyor.
Evet.
Bu mesleğe kendine meslek edinmiş, meslek erbabı olmamış kişilerin yaptığı binalar eskisi gibi üç katlı, beş katlı binalar olmadığı için, daha komplike ve daha yüksek binalar olduğu için, bugünkü e, konjonktürde yapılan binalar olduğu için, teknolojik binalar olduğu için bunlar gerçekten şirket aklı, firmanın aklı ve tecrübesini gerektiriyor.
Evet.
Maalesef bugünlerde, son zamanlarda her önüne gelen, her üç kuruşu beş kuruşu olan veya daha fazlası olan, her sermayesi olan bu mesleğe girmek suretiyle iki mimar, küçümsemek için söylemiyorum, iki mühendis bulmak suretiyle inşaat yapıyor.
Hatta diplomalarını kiralamak suretiyle, değil mi?
Artı, siz bunları yaptığınız zaman, bunlara ön verdiğiniz zaman bu ülkede gelecek zamanlarda, gelecek yüzyılda sakat binalar yapmış olursunuz.
Evet.
Bu sefer eski binaları yıkmak kolaydı. Bunlar artık eskisi gibi değil. iki yüz yıllık, üç yüz yıllık, beş yüz yıllık binalar yapıyoruz. Dolayısıyla ben diyorum ki ilgili bakanlık, ilgili bürokratlar Kanunda kendisine yetki gören herkes bu konuya eğilmeli. Şehircilik Bakanlığı bu konuya eğilmeli. Bu konu çok önemli ama çok çok önemli bir konudur. Altını çizerek söylüyorum. Biz kırk dokuz yıllık firmayız. Aşçıoğlu olarak bunca bina yaptık, bunca tecrübe edindik. Hala bile yeni yeni gördüğümüz şeyler çıkabiliyor. Dünyayı tanıdığımız halde, dünyayı gezip bildiğimiz halde, dünyayla yarışan, yarışan, dünyada birincilikler aldığımız projeler olduğu halde hala tedirginiz, aman nerede yanlış yaparız diye böyle pür dikkat çalışıyoruz. Ama maalesef bu mesleği para kazanmak için yapılacak bir meslek olarak görmek hata. Bu memleket için, bu memleket için aşk ile, şevk ile sanat icra eden bir sanatçının edasıyla yapılacak meslektir aslına bakarsanız bu meslek. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Benim meslektaşlarımda böyle düşünenlerin sayısı oldukça fazla eskilerde. Ben şu anda İNDER İstanbul İnşaatçılar Derneği Genel Başkanıydım. Şu anda onursal başkanım. Yönetim kurulu üyesi değilim. Onu da düzeltmiş olayım bu vesileyle.
Peki.
Onursal başkanım. Dolayısıyla ben diyorum ki bu ülke, bakın İstanbul, şehri İstanbul, bir de çok önemli bir şansımız var. Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Bey, Tayyip Erdoğan, İstanbul'a aşkım diye bir aşık oluşu var. Bunu avantaja dönüştürebiliriz. Nasıl dönüştürebiliriz? Çok e, büyük projeler yapmak burada, büyük planlar yapmak mümkün. Yani ben yapısal dönüşüme kesinlikle karşıyım. Ada bazında dönüşümler yapmak lazım. Semtler bazında dönüşümler yapmak lazım. Bir kere vatandaş evini bu yeni çıkan kanunla evini vermek suretiyle zengin olmanın peşinde. Bakanlık, ilgili bakanlık bu kanunu bunun için çıkarmadı. İlgili bakanlık bu kanunu ey vatandaşım daha konforlu, daha sağlıklı, daha güven, daha insani, daha güvenlikli, depreme dayanıklı bir yapıda otur diye çıkarttı.
Daha insani,
Kimseyi zengin etmek için çıkartmadı. Ama bunu vatandaş maalesef yanlış anlıyor, istismar ediyor, zengin olma peşinde.
istismar ediyor.
Bu doğru değil.
Asla bizler de inşaatçı olarak öyle olmamalıyız. Bakın ben e, yıllarca İnşaatçılar Genel Başkanlığı yaptım. Benim meslektaşlarım da beni gibi düşünüyor. Konu memleket, konu bayrak, konu vatan içerisinde, misaki sınırlar içerisinde yaşayan herhangi bir fert ise onun Türk insanına yakışan, Türk kültürüne yakışan bir şekilde yaşamasını sağlamak bizim görevimizdir, vazifemizdir. Kar kesinlikle çok sonra gelir. Biz böyle düşünüyoruz.
Evet. Bir sorum daha olacak. Daha doğrusu bununla ilgili tamamlayıcı bir cümle kuracağım. Ondan sonra size bırakacağım Bahadır Bey. Şimdi aslında hakikaten tıpkı Tabipler Birliği gibi, tıpkı Diş Hekimleri Birliği gibi, tıpkı Mimar Mühendis Odaları Birliği gibi bir üst örgütünün olması lazım inşaat müteahhitlerinin. Ve bu üst örgütün kendi yasası olmalı. O yasaya tabi olarak çalışmalı. Kimlerin gireceğine, kimlerin çıkacağına karar vermeli. Meslekten men cezaları verilebilmeli. Yani disiplin cezaları uygulanmalı. Aksi halde dediğiniz gibi yani can güvenliğini hani geçtim orada çünkü çok büyük problemler var. Bir de mimari meselesi üzerinden, yani Türkiye'de üretilen inşaatlarda bir de mimari sıkıntısı var. Yani kibrit kutuları gibi binaları yan yana koyup şehir yaptığımızı zannediyoruz.
Evet.
Böyle bir şey yok. Yani en azından bu estetiğin de kazandırması lazım. O yüzden kesmeden dinledim çünkü çok iyi anlattınız. Buyurun Bahadır Bey.
Ee, aslında Yaşar Bey'in söylediği hata yaparak öğrenmekten korkmamalıyız. Yani bunu e, Batı ülkeleri de yapmış. İngiltere'de mesela bir belgeselde gördüm. Yüksek bir gökdelen yapıldıktan sonra e, rüzgar belli bir yönden estiğinde yayalar sokakta yürüyemiyor. Öyle bir rüzgar dönüştürüyor ki onları böyle kayarak gidiyorlardı ve ondan sonra İngiltere'de bu tip yüksek binaların yapımında mühendislerin muhakkak rüzgar ölçümleri yapıldıktan sonra binanın yönünün belli olacağı, ne şekilde konumlandırılacağı ortaya çıkmış. Ama güzel bir haber. Ben bunu yakın zamanda duydum, isim vermeyeyim ama ünlü bir firmamız mühendislerini Londra'ya bu konuda eğitim için gönderdi.
Evet.
Hiç zorunlu olmamasına rağmen. Yani e, demek ki sizin anlattığınız gibi bu işe gönül verenler e, aslında bu işi doğru yapmak için elinden gelen çabayı gösteriyor. Ama tabii bu işe gönül vermek yeterli mi? Değil. Yani herkes, bu ticaret de var sonuçta. Bu ticaret için yapan insanlar da var, gönül vermemiş, kar zarara bakan insanlar da var. Dolayısıyla bu işte mesleğin standartize olması son derece önemli. Sizin o standartları koymalıyız ki ve denetlemeliyiz. Bakın biz en büyük eksiğimiz bu zaten. Biz standartlarımızı koyuyoruz. Bizim mevzuatımız o kadar da kötü değil aslında Avrupa mevzuatına bakıldığında.
Tabii.
Bizim en büyük eksikliğimiz denetim eksikliği. Üst kurul bunları denetleyecek. Sadece yaptığı mimari açıdan da değil. Bakın Şeyi biraz ihmal ediyoruz ama son e, markalı projelerde daha ön plana çıkmaya başladı. Sürdürülebilirlik, çevreci e, mantık, işte e, suların tekrar kullanılması, işte bu lavaboda, e, duşların tekrar kabaca arıtılarak klozetlerde mesela biz klozetimize pırıl pırıl içme suyu <laughs> döküyoruz.
Evet, evet, evet.
Yani dünyada yok mu? İleride de böyle olmayacak. Bunların altyapılarının daha şimdiden başlaması lazım. Otoparklarda, belli projelerde elektrikli araçlar için prizler konmaya başladı. Bu güzel. Veya güneş panelleriyle ortak alanların aydınlatılması var. Bunlar güzel gelişmeler. Yeterli mi? Asla değil. Ama işte e, burada belli bir standartizasyon koyup o standartizasyona uygun bir şekilde denetim yapılmazsa e, sizin gibi ne kadar bu işe gönül verenler olursa olsun muhakkak aradan çıkanlar onu bozacak ve o e, standartizasyon e, diye bir şey kalmayacak. O yüzden sıkı bir denetim bence şart.
Evet. Son birkaç dakikamız belki. Şimdi e, Dubai modelini önümüze koyuyoruz her seferinde. Yani Dubai çok başarılı bir kentsel yeni, yenileme ve dönüşüm modeli, daha doğrusu yeni yapılanma modeli olarak önümüzde. Dubai'de de çok bir şey yok. İşte ya Dubai bir okyanusun ortasında ve okyanusun içine girerek e, palmiyeler şeklinde adalar inşa ederek o hale getiriyor. Bizim İstanbul'un ortasından transatlantikler geçiyor. Yani böyle böyle bir kentte biz hala bunu niye yapamıyoruz? Ben çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Çok enteresan bir şeye temas ettiniz. Tebrik ediyorum. Şimdi bakın, Dubai dediniz şehir, daha yeni geldim. Ee, Emirlik'te dünyadaki ne kadar önemli mimar varsa, bu hususta ne kadar önemli firma varsa, bu hususta ne kadar önemli fon ve firmalar varsa, finans şirketleri varsa hepsi Dubai'de. Dubai'ye bakalım, Dubai'de ne var?
Evet.
Tarih yok, kültür yok, nüfus yok, hava iklim yok.
Hava koşulları elverişsiz.
Bakın ileri gidiyorum, deniz yok.
Deniz yok, evet. Girilebilecek deniz yok. Öyle, evet, evet.
Girilebilecek deniz yok. Peki bir tane bir tane vizyoner bir lider çıkıyor. Sayın El Maktum. Bütün emirliklerde herkesin yatırım ve yaşam merkezi haline getiriyor birdenbire Dubai'yi. Bu inanılası bir şey değil. Ben ilk günlerde gittiğim zaman bundan on beş yıl önce dedim ki burada dedim hayal bu, bu olmaz. Burada nüfus yok kardeşim.
Evet.
Yani bunu yapamazsınız. Yani bu şehir olmaz. Bunu başaramazsınız dedim.
Kimi getireceksiniz buraya
Tabii tabii.
Kim gelecek dedim ama geldiler.
dedik. Evet. Ama geldiler. Evet.
Bakın İstanbul'a onlar yapma adalar yapıyor ve onun etrafında kumlar birikmesin diye dünya masraflar yapıyorlar.
Temizliyorlar.
İyi bir noktaya temas ettiniz. Biz de dünyada hiçbir metropol yoktur ki etrafında bu denli sekiz veya dokuz tane adası olsun. Tek İstanbul'dur.
Evet.
Peki bizim adalarımıza bakalım, hak ettiği yerde mi? Hayır.
Dolayısıyla denizi gerektiği gibi kullanıyor mu İstanbullu? Hayır. Metro olması gereken gibi mi? Hayır. Bütün hayırların olduğu evete dönüştürülmesi için evet bir emek var ama yeterli değil. Yeterli değil. Ben şunu söylüyorum. İstanbul içi İstanbul'u yeniden yapılandırmak için un var, şeker var, yağ var, ateş var, tava var ama bir türlü çevirip onu helva yapamıyoruz. Bunu yapmak mümkün. İstanbul çok önemli bir metropol. Bunda dış yatırımcı olmadan asla yapamazsınız, yapamayız. Peki, dış yatırımcıyı müteşebbis getiriyor mu? Getiriyor. Mesela ben kendimden örnek vereceğim. Bugüne kadar hiçbir yerde vermedim ama vereceğim artık. Ben Değer Grup gibi bir grupla e, ortaklık kurdum.
Evet.
Değer Grup kimdir? Ee, İslamik Bank'ın yüzde kırk beş ortağı. on iki milyar dolarlık bir fon yönetiyor. Developer'dır, geliştiricidir. Bir yıl uğraştım ve ortaklık kurdum. Şimdi soru, beni gibi birçok inşaat firması yurt dışından ciddi yatırımcılar getirdiği halde Ankara'da ilgili birim, büyük projeleri organize eden bir birim kuruldu Ankara'da. Kimse Ankara'da bip yapmıyor, kornası çalmıyor, kırmızı ışığı çalmıyor, bir lamba yanmıyor. Basın üzerine düşeni yapıyor. Bunu haber yapıyor. İşte X firma şununla ortak oldu diyor. B firması bununla ortak oldu diyor. Siz de bunu duyuyorsunuz ilgili birim olarak.
Evet.
Neden demiyorsunuz ki ey benim müteşebbis kardeşim, sen güzel bir ortaklık kurmuşsun. Biz senin için, yani bu ortaklık için dışarıdaki yatırımcıyı Türkiye'ye getirmek suretiyle, çünkü Türkiye'ye dışarı, dış yatırımcıyı getirmeden hiçbir şeyi kendi başımıza yapabilmemizin mümkün olmadığını tüm finansçılar da kabul ediyor, tüm sektördekiler de kabul ediyor, tüm banka sistemleri de kabul ediyor, ekonomistler de kabul ediyor. Peki, e buyurun kolumuza girin. Hem siyasiler girmeli, hem bürokratlar girmeli. Bakın, dünyadaki en büyük inşaat şirketleri Amerikan firmalarıdır. Nedendir biliyor musunuz?
Evet.
Çünkü bir sent vergi veren kutsaldır diyen mantıkla baktığı için benim müteşebbisim kazandığı zaman ülkesine yatıracağı için, istihdam yaratacağı için, vergi yarat- yaratacağı için, katma değer yaratacağı için diyor ki ben ona sahip çıkmalıyım ki o da devletine sahip çıksın. Biz diyoruz ki biz müteşebbisler bu ülkenin kalkınmışlığı için yirmi dört saat çalışmaya varız. Gerekirse hiç kazanmamaya da varız. Yeter ki ülkemiz kalkınsın. Yeter ki ülkemiz için bir şeyler yapmak için bir şeyleri başaralım. Bizim için önemli olan başarmaktır.
Çok teşekkürler. Süreyi de tam zamanda bitirdiniz, kullandınız. Çok teşekkürler Yaşar Bey. Kimlerle konuştuk?
Ben teşekkür ederim.
İnder Onursal Başkanı, Aşçıoğlu Grubu Yönetim Kurulu Başkanı aynı zamanda Yaşar Aşcıoğlu ve program partnerimiz Dalfin Finansal ve Kurumsal Çözümler Ortağı Bahadır Dalkılıç'la konuştuk. Bir sonraki hafta yeniden aynı saatte karşınızdayız. Farklı bir konu ve konukla. Hoşçakalın.